Ayhan Bora Kaplan e, ifade tutuklandı. Dünkü yayınımızda söylemiştik. İfadeleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ama ifadelerinden önce başka bir e, şey paylaşmak istiyorum ben. Ayhan Bora Kaplan'ın yakalanmasıyla ilgili e, emniyette bir değerlendirme notu yazmış ve bu değerlendirme notu da medyada yayınlandı. Medya ile paylaşıyorlar. O değerlendirme notuna baktığınızda aslında e, yani bir gazetecinin yazacağı makale, makale ancak böyle olabilir. <clears throat> e, o değerlendirme notunda diyorlar ki devir değişti, artık korunamayacağını anladı. Ondan dolayı e, can korkusuyla kaçmak istedi ya da tutuklanma korkusuyla kaçmak istedi. E, adliyede <clears throat> affedersiniz, <clears throat> gerek adliye içinde gerek emniyet içindeki konjon, konjonktür değişimlerinden sonra Bora Kaplan isimli şüphelinin bu kurumlardaki bağlantılarının kaybolduğu ve dolayısıyla etkinliğinin azaldığı düşüncesine kapılması sebebiyle geçmiş dönemlerde karışmış olduğu suça konu eylemlerin açığa çıkacağı düşüncesine kapıldığı değerlendirilmiştir. Yani polis değerlendirme yazısında doğrudan şunu söylüyor. Yani satır aralarında bu var. <clears throat> Başka türlü anlamak da zaten bunu mümkün değil. Diyor ki e, bakan değişti. Ankara'daki müdürler değişti. Savcılıklarda da bir, bir kısım değişiklikler var. Ayhan Bora Kaplan eski suçlarının da gündeme geleceğini anladı ve bundan dolayı paniğe kapıldı, kaçmaya çalıştı. Şimdi bu hani devletin resmi bir evrakı. Bu devletin resmi evrakında bile <clears throat> e, Ayhan Bora Kaplan'ın aslında geçmiş dönemde korunduğu, geçmiş dönemde adliye ve e, emniyet içerisindeki bağlantıların sayesinde e, soruşturmalardan kurtulduğu, bu soruşturmaların kapatıldığı açıkça söyleniyor. Hatta mesela bir sonraki paragrafa da geçebiliriz. O bir sonraki paragrafta doğrudan aynı cümle kuruluyor. Diyor ki adli bağlantılarını devreye soktu, dosyaları kapatıldı. Kim bu adli bağlantıları? Dün biz bu soruya cevap aramaya çalışmıştık. Bir cevap da bulmuştuk. Bugün ortaya çıkan bir gelişme o cevabı bizim cevabımızın doğru olduğunu da gösteriyor. Şimdi buradaki bu paragraftaki değerlendirmeyi de okuyalım isterseniz. Diyor ki e, yürütülen soruşturma dosyasının bağlantılarını devreye sokması neticesinde hiçbir işlem yapılmaksızın kapatılması bu hususların kanıtıdır. Adli yönden kendisini güvende hissettiği, bakın bunlar çok önemli şeyler.
Adli yönden kendisini güvende hissettiği illegal faaliyetlerini bu şekilde paravan şirketler üzerinden yaptığı diye devam ediyor. Başka bir şeyde, paragrafta yine aynı e, temayı işleyen cümleler kurmuşlar. Yani altını çize çize gidiyor emniyet. Geçmiş dönemlerde kurmuş olduğu suç örgütünün karış, karışmış olduğu suça konu eylemlerden yüklü miktarda servet edindiği ve bu sayede adliye ve emniyet içerisinde avukatlık aracılığıyla sıkı bağ kurduğu, yani avukatları aracılığıyla bu sıkı bağ kuruyor ve hakkında oluşabilecek adli işlemler hakkında bilgi edindiği ve buna dair, buna göre hareket ettiği ortaya çıkmıştır diyor. Ayhan Bora Kaplan'ın bugüne kadar korunduğunu emniyet çok açık, net bir biçimde ortaya koymuş ve bunu söylerken de adliyedeki bağlantıları ve polisteki bağlantıları, emniyetteki bağlantıları diyor. Biz bu dün bu bağlantı kim olabilir? Hatta işte yüksek yargıdan bir kişiye ev, villa ve e, lüks otomobil aldığına dair bilgiler vardı. Bu bilgileri paylaşıp sonra bir kişi üzerinde okların yoğunlaştığını söylemiştik. Ee, Yüksel Kocaman, Ankara, o dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı, onun bugün itirafları geldi. O itiraflara geçeceğiz ama o itiraflara geçmeden önce Ayhan Bora Kaplan'ın it, e, ifadesinden başka önemli bir bölüm daha var. Onu da e, konuşalım. Sonra e, asıl, kapağı, asıl kapak konumuza, yani Yüksel Kocaman'ın itiraflarına geçelim. E, ifadelerinde ortaya çıkan önemli bir şey de bir e, emniyet müdürüne, Ankara Emniyet Müdür Yardımcısına aslında e, rüşvet, e, daha doğrusu Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı ondan rüşvet talep etmiş. Güya Ayhan Bora Kaplan da bu rüşvet talebini reddetmiş. E, iki yüz elli bin dolar rüşvet istemiş o Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı. Ve bu rüşveti isterken de yanında bir avukatın da olduğunu söylüyor. Bu avukatı N K olarak kodlamışlar. Emniyet neden onu kodladı ya da yazan gazeteciler neden onu kodladı? E, fakat e, bu avukatların e, yurt, yani Türkiye'de yaşadıkları e, hak ihlallerini takip eden, bunların e, yakın takipçisi olan e, bir internet, bir Twitter adresi var. Aynı zamanda internet siteleri de var. Onlar bu N K'nın aslında e, Neslihan Koçer olabileceğine dair bir iddiayı gündeme getirmişler ve bunu soruyorlar. Bu N K Neslihan Koçer mi diye soruyorlar ve bunun hakkında bir soruşturma yapılacak mı? Bu kişiyi biz nerede görmüştük? E, bu MİT'in ka- kaçırıp aylarca e, hukuksuz bir biçimde, kanunsuz bir biçimde işkenceyle sorguladığı insanlar bir anda Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesinde ortaya çıkıveriyorlardı ve kendi avukatlarını, ailelerinin gönderdiği özel avukatları kabul etmiyorlardı. Onun yerine o güya aynı anda emniyette bulunan, oradan geçerken uğramış olan bir avukatın kendilerini temsil etmesini istiyorlar. Bu avukat da N K isimli avukattı. Bu hani e, şeyle M H P ile e, çok yakın ilişkileri olan, başka devlet içerisinde bir kısım mihraklarla ilişkileri olan bir avukat olduğu ortaya çıkmıştı. Umarız baro böyle bir iddiayı e, takipsiz bırakmaz. O avukat kimmiş? Bu rüşvet e, konusuna aracılık eden avukat kimmiş? Bunu da bulmaya çalışır. Şimdi Ayhan Bora Kaplan'ın açılan dosyalarından birisi var. Şimdi Ayhan Bora Kaplan da e, hemen hemen Türkiye'deki bütün suçüstü yakalanan adamlar gibi olayı götürdü, FETÖ'ye bağladı. Bu FETÖ'nün bir kumpası dedi, bir FETÖ'nün kumpası olabilir dedi. Peki olay ne? Şimdi iki bin on sekiz yılında yaşanmış bir, daha doğrusu iki bin on yedi yılında yaşanmış bir hadiseden bahsediyoruz. Bir e, adamı alıyorlar, günlerce işkence ediyorlar. Yani Ayhan Bora Kaplan ve adamları kendi mekanlarına götürüyorlar ve bu kişiye günlerce işkence yapıyorlar. E, işkencenin bir kısmında Ayhan Bora Kaplan da devreye giriyor ve asıl büyük işkenceyi o yapıyor. Kerpetenle dört dişimi söktü diyor. Ayhan Bora Kaplan bizzat kerpetenle dört dişimi söktü diyor. Adam e, onların uyuşturucu kullanmalarından yararlanarak başında bekleyen adamların onların gafletinden bir e, istifade ederek e, kaçıyor ve hemen polisi arıyor. Polis geliyor, bunu götürüyor vesaire filan. Fakat ondan sonra yaşadıkları çok korkunç. Yani neden korkunç? Şimdi Ankara'da e, emniyetteyken e, okuyarak tam yerlerini söyleyeyim isterseniz. E, hani bir emniyet amirlerle, komiserlerle filan muhatap olurken içeriye kır, kır çıl saçlı bir sivil geldi. Amirle tokalaştı ve bana sana abinin selamını getirdim. Aşağıda arabanın içinde bekliyor. Sana hiçbir şey olmayacak. Şikayetçi olma, gerisini bize bırak demiş gitmiş. Sonra bu adamı almış Çankaya'daki Emniyet Müdürlüğü'nden Esat Polis Karakolu'na götürmüşler. Esat Polis Karakolu'na giderken kapıda yirmi kişinin beklediğini gördüm diyor. dört beş tanesini tanıdım. O bana işkence yapan adamlardı diyor. Sonra diyor birisi telefonunu düşürmüşsün dedi ve telefonu e, Telefonumu çıkardı verdi ki bana işkence yaparken dışarıyı aramayayım diye el koydukları telefondu. Gene orada mesajlarını verdiler. Abi her şeyi ayarladı, avukat içeride, sadece imza atıp çıkacaksın, iş şikayetçi olursan ölünü kimse bulamaz. Yani emniyetin önünde, karakolun önünde adamı e, bu şekilde tehdit ediyorlar. Adam iki bin on sekizde bir daha şikayetçi olmak istiyor, adliyeye gidiyor. Gene bir sonuç alamıyor. Neden sonuç alamıyor? Birazdan neden sonuç alamadığını göreceğiz ama Ayhan Bora Kaplan'la ilgili bilgiler içerisinde şu da var. E, bir cinayet işliyor. Bu cinayetten dolayı yedi yıl altı ay hapis cezası alıyor ve bunun üç yıl dört ayını yattıktan sonra tahliye oluyor. Yani adam öldürmenin cezası bu ülkede yedi yıl e, altı ay. Hani hep her seferinde söylüyorum, kırık plak gibi tekrar ediyorsun demeyecekseniz şayet tekrar tekrar etmiş olayım. Yani bu ülkede etli pilav yemenin cezası bile bundan daha fazla. Maklube diyoruz ya biz onun adına, etli pilav. Ee, şimdi kapak dosyasına geçebiliriz. Dün e, kim bu Yargıtay üyesi, bu yüksek yargı üyesi diye sormuş ve okların bizim tahminlerimizle henüz sosyal medyada herhangi bir e, isim telaffuz edilmemişti. Yüksel Kocaman olabileceğini e, düşünmüştük. E, ama bu arada Ayhan Bora Kaplan'la ilgili bir video var. Seyhan Avşar'ın videosu. Seyhan Avşar bu süreçte en iyi gazeteciliği yapan isim olarak ön plana çıktı. Dün Sadık Soylu'yla röportaj yapmıştı. Bugün de e, Yüksel Kocaman'la röportaj yapmış ama önce Ayhan Bora Kaplan'ın başka icraatlarını, başka marifetlerini anlattığı kısa bir video var. Herhalde onu da haber yapacak. E, o haberi de burada büyük ihtimalle sizinle paylaşırız. Evet, o videoyu izleyelim, sonra devam edelim.
Videomuz hazır mı acaba? Yoksa hazırlanıyorsa isterseniz arkadaşlarımız hazır
Bir, ha, bir dakika e, diye yazmış arkadaşımız.
diyene kadar biraz daha devam edebiliriz. Evet. Bu arada hemen bir bilgi, Ayhan Bora Kaplan'ın e, ifadelerinden bahsettiniz. Orada yurt dışına çıkmak üzere yakalanmıştı. Hep bu görüntüleri izliyoruz. Havaalanına girerken birincisi kullandığı aracın zırhlı olduğu hep söyleniyor zaten. Arkasında bir koruma aracıyla geziyormuş her zaman. Bu ifadelerde yer alan detaylardan bir tanesi. Bir tanesinde de e, iPhone'unu istemiş polis, vermiş ama şifresini söylememiş. O yüzden iPhone'una ulaşılamadığı söyleniyor. E, o iPhone'un içerisindeki bilgilere ulaşılıp ulaşılamaması da ilerleyen günlerde belki tekrar söz konusu olacak. Yurt dışına yer bakmaya gidiyorum demiş ama Köln'e biletinin tek taraflı olduğu da e, verilen bilgiler arasında. Ayhan Bora e, konusunda, Kaplan konusunda daha önümüzdeki günlerde çok şeyler konuşacağız herhalde ama eğer video hazırsa bu arada biraz da onun için e, vakit geçirmiş olduk.
Şu, emniyet kaynaklarından aldığım bilgiye göre on beş Temmuz'un hemen ardından Ayhan Bora Kaplan'ın emniyet içerisinde irtibatlı olduğu polisler ona bazı bilgiler verdi. Neydi bu bilgiler? A semtinde FETÖ'den firari olan bir şahıs var. Evinde çok kıymetli ganimetler var. Evinde bol miktarda dolar var gibi bilgiler verildi Ayhan Bora Kaplan'a ve Ayhan Bora Kaplan'la beraberindekilerin özellikle FETÖ'cülerin terk ettiği evlerindeki ganimetlere çöktüğü iddiası var. Hatta bir tane residence var Ankara'da. Özellikle Westgate ismini özellikle emniyet kaynakları verdi. Sadece buradaki bir daireden yüz milyon dolardan fazla bir servet kaldırıldığı söyleniyor Ayhan Bora Kaplan'ın.
Evet, iddialar müthiş.
Yani bu tür e, olaylar e, başka vesilelerle de gündeme gelmişti. Polislerin bizzat hani çok göz önünde olmayan insanların demek ki böyle kenarda köşede mesela adam arabasını e, adli emanette durması gereken arabasını ailesi e, bir piknik alanında bir polisin ailesiyle birlikte pikniğe geldiği şekilde e, görmüştü. E, çok sayıda böyle örnek olay var ama demek ki çok büyük meblağlı rakamları hani e, polis bizzat yapamayacağı yerlerde böyle mafyayla işbirliği yapmış. Büyük ihtimalle Ayhan Bora Kaplan gidip oraları yağmaladığında elbette ki hepsini ona yedirmezler. Onu o adrese yönlendiren, o adrese gönderen polisler, polis müdürleri de asıl büyük payı, büyük pastadan büyük payı onlar almışlardır diye düşünüyorum. Yani ya bu gerçekten hani o tırnak içerisinde FETÖ dediğimiz süreç var ya, bir ülkenin tamamen soyulması ve tamamen ahlaktan sıyrılması, e, ar damarının çatlamasına yol açmış bir süreç olarak ortaya çıkıyor. Yani her türlü e, yolsuzluk, her türlü ahlaksızlığın örtüsü e, paravanı olarak da şu anda kullanılıyor. İşte Ayhan Bora Kaplan da iki kelimenin biri FETÖ'cüler bana kumpas kurmuş olabilirler diyor. Aynı kafa e, Yüksel Kocaman'da da var. Yüksel Kocaman röportajı gerçekten iyi bir gazetecilik başarısı. Seyhan Avşar'ı kutlamak lazım. E, tartışılan isimlere ulaşıyor ve onları konuşturabiliyor. İşte gaz- gerçek gazetecilik budur. Yüksel Kocaman da hemen her soruya gene e, o tırnak içerisindeki kelimeyi söyleyerek cevap vermeye çalışmış. İstisnasız ne sorarsanız sorun bir şekilde e, yolu o tarafa çıkarmaya gayret ediyor. Şimdi Ayhan e, Yüksel Kocaman aslında bugünkü e, röportajda iki çok önemli itirafta bulunuyor bakın. Gerçekten kendisini de yakacak aslında iki çok önemli itiraf ki birçok insan e, mesela Ruşen Çakır filan bile ne dediğinin farkında mı bu adam türünden bir tweet atmıştı. Birazdan onu da paylaşacağız.
E, iki şeyi itiraf ediyor. Bir, Ayhan Bora Kaplan'la görüştüğünü itiraf ediyor. İki, Ayhan Bora Kaplan'ın hakkındaki soruşturmanın kapatıldığını bildiğini söylüyor. Soruşturmanın bir soruşturma olduğunu itiraf ediyor ve bu soruşturmayı da güya delil yetersizliğinden kapattıklarını söylüyor. Şimdi e, okuyarak devam edelim çünkü çok önemli şeyler söylüyor. E, Ayhan Bora Kaplan'la hiç tanıştınız mı? Tekrar soruyor. E, önün, önce e, hani bir kere sormuştu. Şimdi tekrar e, üsteleyerek soruyor çünkü cevap vermiyor. Ben hani biraz takdim tehir eskilerin tabiriyle yerlerini değiştirdim soruların cevapların. Çünkü en önemli soruyu en önce e, vermemiz gerekiyor. O e, başka bir mantıkla hareket etmiş ama bizim o mantığı takip etmemize gerek yok. Diyor ki Seyhan Avşar, tekrar sorayım, Ayhan Bora Kaplan ile hiç tanıştınız mı? Bakın bu paragrafı baştan sona okumamız gerekiyor. Çünkü bir Cumhuriyet Başsavcısının, bir Yargıtay üyesinin düştüğü durumu resmetmesi açısından çok önemli. Bir gün bir ortamda yemekteydik. Bir takım arkadaşlarım dediler ki Ayhan Bora Kaplan diye biri var. Emniyet haksız yere peşinde. Kendisini güvende hissetmiyor. Size bir şey arz etmek istiyor dediler. O sırada yemekteydik. Başka isimler de vardı. Ben de gelsin dedim. Geldi. Emniyet çok üstüme geliyor. Benim yanlış bir işim yok. Sürekli mekanlarım basılıyor dedi. Ben de kendisine burası hukuk devleti. Hakkında delil varsa ne gerekiyorsa onu yaparız. Delil yoksa gerekeni yaparız dedim. Olay bundan ibaret. Hayatımda birkaç dakika görüşmüşümdür. Şimdi Ayhan Bora Kaplan'ı tanımak için Ankara'da sokağa çıksanız herkes tanıyor zaten. Yani sokakta herkes tanıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı, Ankara'yı haraca kesen, Ankara'daki en büyük uyuşturucu kaçakçısı, Ankara'daki bütün kumarhaneler ve e, işte eğlence merkezleri, bütün demeyelim de en önemlilerini işleten adamı tanımıyor ve birileri alıcı oluyor ve, ve adam çok mağdur olmuş ve bu mağduriyeti e, anlatabilmek için de Ankara Cumhuriyet Başsavcısına çıkabilmiş. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı herkese bu hakkı veriyor mudur sizce? Yani polis peşinde olan polisin teknik takibine takılmış ve mağdur olduğunu e, düşünen herkese acaba e, bu şansı veriyor mu, bu imkanı veriyor muydu Yüksel Kocaman? Hiç zannetmiyorum. Zaten de vermemesi lazım. Çünkü bu e, soruşturmaya e, müdahale anlamını taşır. Yani e, avukatınız vardır. Avukatınız soruşturma sonucunda e, sorgunuzda gelir savunmanızı yaparsınız ya da mahkemede savunmanızı yaparsınız. Başsavcının önüne çıkıp da böyle mağdur edebiyatı yapmak hiç kimsenin e, elde edebileceği bir hak değil. Şimdi e, Yüksel Kocaman'ın ifadelerinden, yani Yüksel, e, Seyhan Avşar'a söylediklerinden devam edelim. Dediğim gibi bu da her soruya FETÖ şeyiyle cevap vermiş. E, Bir dakika şöyle şey yapayım. Ayhan Bora Kaplan'ı tanıyor musunuz? İkinci itirafı da aslında ilk soruda, yani bu tanıyor musunuz sorusunu ilk olarak aslında çok cevaplamıyor. Sonra e, Seyhan Avşar e, üsteleyince cevaplıyor. E, ben Ankara Cumhuriyet Başsavcısı iken Ayhan Bora Kaplan'la ilgili iki savcı soruşturma yürütüyordu. Bir gün bana bilgi verdiler. Bir takım iddialar var ama duyumdan ibaret somur, somut bir şey yok demişler. Takipsizlik vermek için mütalaa vermişler. Ben ise bir kez daha emniyete yazı yazın. Kaplan'la ilgili bilgi belge var mı? Sorun dedim. Herhangi bir kayıt varsa emniyet bildirsin, ona göre karar verelim istedim. Ancak emniyet cevap vermedi. Onun dışında bu şahısla ilişkim, arkadaşlığım olamaz. Benim mafyanın baba, mafya babasının alacağı eve ihtiyacım yok diyor. İhtiyacı olsa alacakmış sanki. Ama bakın e, bir soruşturma var ve bu soruşturmayla ilgili aslında bir müşteki var. İşkenceye uğramış ve işkenceye uğradığı her halinden belli bir adam var ve işkenceden kurtulurken bulunduğu mekan, yani polislerin kendisine ulaştığı mekan üst katı Ayhan Bora Kaplan ve adamlarının ikamet ettiği bir yer. Buna rağmen o dosya kapatılıyor. Adam bir kez daha bir kez daha müracaat etmesine rağmen o dosya kapatılıyor ve e, Yüksel Kocaman diyor ki ortada delil yoktu, somut bir delil yoktu. E, duyumlardan ibaretmiş. Savcılar bana söyledi. Biz de emniyete yazı yazdık. Emniyetten yeni bilgi gelmeyince de dosyayı kapattık. Ayhan Bora Kaplan'la ilgili dün söylemiştik. E, sorgusunda bile iki bin on dokuz yılındaki bir kısım telefon dinlemeleri, teknik takipten elde edilmiş bilgiler sorulmuş. Bu demektir ki emniyette aslında böyle bir çalışma yapılmış. Ama bu çalışma nerede akamete uğramış? Şimdi anlıyoruz ki savcılıkta, başsavcılıkta akamete uğramış. Başsavcı ve iki savcıyla birlikte şimdi H S Y K'nın devreye girmesi lazım. Bu iddiaları soruşturması lazım. Yani bir Yargıtay üyesiyle ilgili Yargıtay'ın elbette önce soruşturması lazım ve iki savcıyla ilgili e, şu anda bir şey var. Çok ağır bir iddia var ve bu ağır iddiayı doğrulayacak şekilde başsavcı, şu andaki Yargıtay üyesi bizzat kendi itirafları var. Adamla görüştüm diyor. Mağduriyetini geldi bana anlattı diyor. İki, soruşturma vardı. Somut bilgi olmadığı için kapattık diyor. Ya de-, dediğim gibi Ankara'da çık, çıksanız, herhangi bir torbacıyı yakalasanız kimin adına çalışıyorsunuz deseniz zaten Ayhan Bora Kaplan'la ilgili yeterince bilgi elde edebilirsiniz. Ee, Ankara Emniyetinde sorunlarınız mı var? Buna da yine aynı şeyle cevap veriyor. Ee, Çok çok daha önemli bir şey daha söylüyor bakın şey e, Yüksel Kocaman. E, diyor ki Kaplan'ın mülakatta adınızı verdiğini nereden öğrendiniz? Sosyal medyadan öğrendim diyor. Sonra mülakatlarla ilgili hukuki doğruları söylüyor. Bakın mülakatlarla ilgili hukuki doğruları söylüyor. Diyor ki mülakatta ayrı şeyler, ifadede ayrı şeyler var. Avukatı yok adamın yanında. Yapılan bu mülakat hukuka uygun değil. E peki sizin başsavcı olduğunuz dönemde yüzlerce, binlerce kişiye mülakat adı altında işkenceli sorgu yapıldı. Avukatları yanında olmadan insanlara sorgular yapıldı, imzalar attırıldı. Bunlar hukuka uygun değildi. Peki hukuka uygun olmadığını anlamak şimdi size yapılınca mı e, aklınıza geldi? Hukuku şimdi mi hatırladınız? Hep meşhur bir söz vardır ya, hukuk herkese bir gün lazım olacaktır diye. Evet, hukuk bugün e, başsavcıya da lazım olmuş. E, başsavcı Kocaman şeyleri kabul etmiyor. Hakkındaki e, villaları kabul etmiyor. Daha doğrusu iddiaları, villa ve araba iddiasını kabul etmiyor. Elbette ki bir mafya, bir yüksek yargıca villa aldığı zaman e, belirli paravanlar kullanacaktır. Onun üstüne almayacaktır, yakınının üstüne alacaktır vesaire. Hani bunu doğrulamasını zaten kabul et, e, beklemiyordum ama diğer doğruladığı şeyler zaten yeterince açık, yeterince olayı gösteriyor. Bir daha e, Yüksel Kocaman'ın yaptığı bir şey var. Süleyman Soylu'nun arkasına saklanıyor, onun arkasına sığınıyor. Daha doğrusu onu ön cepheye sürüyor. Diyor ki bu operasyon Süleyman Soylu'ya yapılmış bir operasyondur diyor. Soruşturmanın bir usulü var. Emniyetin bu tarzına şaşırdım diyor. Yapılanlar birilerinin hoşuna gidebilir ama burası hukuk devleti. Allah Allah, hukuk devleti olduğunu hatırlamış. Yani Süleyman Soylu'yla Yüksel Kocaman arasında da bir irtibat önümüzdeki dönemlerde ortaya çıkarsa ben şaşırmayacağım ama daha şeyi e, ilginci e, Kocaman kendisini kurtarabilmek için Süleyman Soylu'yu okkanın altına atıyor. Biraz önce söylediğim bir tweet vardı. Bu şekilde e, birçok gazeteci ya da birçok insan yazmış. E, ben Ruşen Çakır'ınkini aldım. Ya, eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yargıtay üyesi Yüksel Kocaman'ın e, Halk T V'den e, Seyhan Avşar'ın sorusuna verdiği cevap diyor, cevabı paylaşmış. Bu söylediklerinin normal olduğunu sahiden düşünüyor olabilir mi diyor. Aslında ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu demek istemiş Ruşen Çakır. E, başsavcı çok zor durumda. Başsavcı bu e, hani cendereden, bu e, iddialardan kendisini nasıl kurtaracak ben de merakla bekliyorum. Önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz önemli konulardan birisi olacaktır.